Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rasyonel sayılarda bölme işlemini işleyeceğiz. Çarpma işlemini yapmıştık. Çarpmanın özelliklerine bakmıştık birlikte. Şimdi işte böyle can alıcı noktaya geldik. Her konuda dediğim gibi bu konuda çok önemli arkadaşlar. Çünkü bölme işleminden sonra sizle çok adımlı işlemler yapacağız. Orada toplama, çıkarma, çarpma, bölme, özellikle bölme çok fazla kullanılacak. O yüzden lütfen bu konuyu da diğer konularda olduğu gibi can kulağıyla dinleyin. İki kulağınız varsa böyle yapın. Dört tane kulağınız olsun. Dört tane kulağınız varmış gibi dinleyin lütfen. Şimdi çarpma yaparken ne yapıyordum ben mesela? 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4 olsun. Yan tarafa doğru böyle payları kendi içinde çarpıyordum. Paydaları kendi içinde çarpıyordum. Çarpmayı hatırladım. Bölme işleminde de şunu yapacağız ama söylemeden önce mesela bir tane ekmeğimiz olsun arkadaşlar. Bir bütün ekmek. Bak, bir bütün ekmek. Size diyorum ki arkadaşlar o bir bütün ekmeği yarıma böler misiniz? Bak, yarıma bölmek. Yarıma bölmek ne demek? Düşün. Yarıma böler misiniz? Bak, yarıma böldüm. Şu an yarıma bölüyorum. Yarıma bölmek demek bu demek değildir. Bu ikiye bölmek demektir. Yarım yarım ayır diyorum sana ekmeği. Kaç tane ekmeğin olur düşünür müsün? 2. Bu nereden geliyor? İşte şuradan geliyor. Birinciyi sabit bırakıyorsunuz ama ikinciyi ters çevirip çarpıyorsunuz. Bak, ters çevirdim. Çarptığımda ne oldu? 2. Bak, benim bir tane ekmeğim vardı. Yarıma böldüm. Kaç tane ekmeğim oldu? 2. İşte bölmenin kuralı da neymiş arkadaşlar? Birinci sabit duruyormuş. Mesela buraya bakın. Bir tane kardan adam var. Bir tane daha kardan adam var. Bunları birbirine bölüyormuşum. Birinci kim? Bölünen yani. Bunu sabit bırakıyorum. Bakın bu sabit. Ama ikinciyi ne yapıyorum? Bunu bak ters çeviriyorum. Gördün mü? Onu ters çeviriyorum ve bölmeyi çarpma yapıyorum. Mantığını da işte şu ekmeği bölmeden aklına getirebilirsin. Anlaştık mı? Birinci kesiri ne yapıyormuşuz? Aynen yazıyormuşuz. İkinciyi de ters çevirip çarpıyormuşuz. Şimdi örneklere bakalım. Birinci kesir kim? 4 bölü 5. O zaman 4 bölü 5'i sabit bırakıyorum. İkinci kesir kim? 2 bölü 9. Ama bunu ters çeviriyorum ve ne yapmam gerek? Çarpmam gerek. Buradan ne geliyor mesela? 36 bölü 10 geliyor. Sadeleştirirsek 18 bölü 5 oluyor. Anlaştık mı? Sonra şurada B'den devam edelim. Bak ne yapacağım? Birinci kesri aynen yazacağım. Yani 3 bölü 6. İkinciyi ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum. O zaman ters çevirdiğimde 9 bölü 6 oldu. Bunları çarpacağım. Bu kalem çok kalın. Bir dakika.
Bunu sadeleştireyim bak. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 2. Ne oldu? Yukarıda 3, aşağıda 2 kere 2'den 4 kaldı. Anlaştık mı? Ne yapıyorum? Birinciyi sabit bırakıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum, çarpıyorum. Ama eğer bir tane kesirim tam sayılı kesir olursa öncelikle bunu bileşiğe çevirmem gerekiyor. Bunu çevireyim. 2 kere 2 4. Bir daha ne? Bu 5 bölü 2'ymiş demek ki. Birinci kesrim neydi benim? Eksi 7 bölü 5. Birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyorsunuz. Ters çevirince ne oluyor? 5 bölü 2 de 2 bölü 5 oluyor. Ama başında eksi var ya. Bir yere eksi koyalım sizle. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 7 kere 2 14. 5 kere 5 25. Cevabımı buldum. Şimdi E şıkkındayım. Bak, birinciyi sabit bırakıyorum. 15'i sabit bırakıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Ters çevireyim. Önce çarpıyı koyayım. Ters çevirince ne olacak? 25 bölü 10. Eksiyi istediğin yere koyabilirsin. Hiçbir şey değişmeyecek zaten. Hemen sadeleştirelim. 5'e bölelim mesela. 2 olsun. 5'e bölelim 3 olsun. Başka 2 kaldı ya aşağıda. Onu hiç kimseyle sadeleşmeyecek yukarıdaki. 75 ile cevabı söylüyorum. 25 ile 3'ü çarptım. 75, aşağıda 2 kaldı. Ama bir tane eksi olduğu için cevabım ne olacaktır? Eksi olacaktır diyoruz. Umarım anlamışsınızdır ama bir istirhamım olacak size. 7. sınıflar olarak bana çok fazla yorum yapmadığınızı fark ettim. Yani sizinle sohbet edemiyorum orada. Mesela 5'lerle 6'larla sohbet edebiliyorum ama sizle çok sohbet edemiyoruz gibi. O yüzden görüşlerinizi, önerilerinizi, her şeyi alta yazabilirsiniz yani. Şey var ya, yorum kutucuğu var ya, oraya yazabilirsiniz. Ben onların hepsini okuyorum çünkü ve dönmeye de çalışıyorum. O yüzden yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Öptüm. Neyse, şimdi derse geri dönelim. Ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıyorduk. Yani eksi 5 bölü 10. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. İkinci bu. Ters çeviriyorum ve çarpıyorum. Bakın 2'nin altında 1 var ya. O zaten bir işe yaramadığı için ona gerek yok. Ben onu çok yazmıyorum. Hemen sadeleştirelim. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5. Ne kaldı? Eksi 5 bölü 5. 5 bölü 5 1. Demek ki cevabım neymiş? Eksi 1. Durun, yuvarlağım yamuk oldu, o düz olsun. Eksi 1 oldu. Geldim aşağıya. Mesela beni durdur, önce kendin yap, sonra kontrol et. Birinciyi aynen yazıyorum, 3 bölü 4. İkinciyi ters çevirmem lazım. Ama bunun altında bir şey yok mu? Hayır, var. Bunun altında bir 1 var. Ters çevirirsem ne olur? 1 bölü 12 olur. Şimdi 3'e bölebilirim. 1. 3'e bölebilirim. 4. Ne kaldı yukarıda? 1 kere 1. 1. Aşağıda 4 kere 4'ten cevabım 1 bölü 16 olmuş oldu. Anlaştık mı?
Şöyle genel bir bakalım. Aşağıdayım bakın, bölmeyi yukarıdaki gibi de yazabilir bize, değil mi? Yani şöyle de koyabilir. Hani yan yana yazabilir ya da alt alta yazabilir. Ama şey demeyin, ama burada şimdi 1, 2, 3 tane bölme işareti var. Tamam, doğru ama ana kesir çizgimiz, ana bölme çizgimiz hangisi? Eşittirin yanındaki. Bak eşittir burada, hemen bunun yanındaki. Demek ki kesirleri ayıran bu. Yani birinci kesir üstte kalıyor, ikinci kesir altta kalıyor. Ya ben bunu gidip böyle ayıramam mesela, tamam mı? Hani bu birinci olsun, işte bu ikinci olsun diyemem. Neymiş? Eşittirin yanındaki ana kesir çizgisiymiş. Geldim renklerime. Önce dediğim gibi burası ana kesir çizgisi. Birinci, ikinci. Ne yapıyordum? Birinciyi aynen yazıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Dörtler birbirini götürecek. Aynı çünkü. 9 bölü ne kaldı? 7. Bu arada bunlar götürüyor ya. Burada 1 kalıyor. Bazılarınız onu 0 sanıyor. Hayır arkadaşlar, orada 1 kalıyor. D'deyim. Bak bu birinci, bu ikinci. Niye? Çünkü eşittirin yanındaki benim ana kesir çizgimdi. 3 bölü 5'i yazdım. Diğeri de 10 bölü 3. Ne olacak? Bak 3'ler gitti. Buralarda 1'ler kaldı. 5 ile 10'u da sadeleştirebilirsin. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2. Yukarıda ne var? 1 kere 2'den 2. Aşağıda ne var? 1 kere 1'den 1. Cevabım ne oldu? 2 oldu. Hemen geldim B'ye. Ne yapıyorum? Önce yukarı, sonra aşağı. Ben bir onları bir de konuşabilsen Elif, bir de konuşabilsen. Ben önce bunlara bir karar veriyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Birinciyi yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpmam gerekiyor. Bakıyorum sadeleşecek bir şey var mı? Yok. O zaman çarpacağım. Cevap eksi 5 kere 3 15. 13 kere 2'den cevabım ne oldu? 15 bölü 26 olmuş oldu. Şimdi alt taraftayız. Bak ana kesir çizgimiz kim? Eşittirin yanındaki. Yani birinci 20, ikinci 4 bölü 5. Birinciyi yazdım. İkinciyi ne yapıyorum? Ters çeviriyorum ve bunları çarpıyorum. Hemen en sevdiğim 4'e böl 1, 4'e böl 5. 5 kere 5'ten nur topu gibi bir 25'imiz oldu. Ben videoya başlarken bizim kedi tam olarak şurada oturuyordu, biliyor musunuz? Çok gitme dedim, çok dil döktüm ama gitti. Çok güzel bir açılış planlamıştım. İşte böyle burada kedi vardı falan. Neyse inşallah bir sonrakine. Yine ne yaptım? Bölme çizgimi buldum. Demek ki bu birinci, bu ikinci. Öncelikle eksi 10 bölü 9'u yazdım. İkinciyi ters çevirmem lazım. Bakın ters çevirmek ne demek? Tepe taklak ettim yani. 3 yukarı, bak mesela bu parmağım yukarıda, bu parmağım aşağıda ya. Ters çevirdim, bu sefer ne oluyor bak. Biri yukarıda, biri aşağıda, yer değiştiriyor. Bunları çarpıyorum.
Hemen gidip 10 ile 3'ü çarpmayın. İşimiz gücümüz var. O kadar çarpma yapamayız. Ne yapacağım? Sadeleştireceğim. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 3. Şunları da sadeleştirebilirim. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 2. Ne kaldı bak? Ne kaldı? Bir kere eksiyle eksi zaten birbirini götürdü değil mi? Bunlar artı oldu. Yukarıda 2 kere 1'den 2. Aşağıda 3 kere 1'den 3. Cevabım 2 bölü 3. Buradayım. Lütfen beni durdur ve cevabını kontrol et. Benim şimdi ana kesir çizgim hangisi? Eşittirin yanındaki, yani burası. Bu da demek oluyor ki bura birinci, bura ikinci. Bak cevap zaten eksi çıkacak. Çünkü bir tane eksimiz var. Birinci kim? 6 bölü... Niye bunu bu kadar büyük yazdım peki ben? <laughs> Bir dakika. Silmedi. Öncelikle birinciyi yazdım. 6 bölü 9. İkinci 2'yi de ters çevirdim. Hani bunun altında 1 var ya. Ters çevirdim, ne oldu? 1 bölü 2. Hemen sadeleştirelim. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 3. Yukarıda kim kaldı? 3 kere 1'den 3. Aşağıda kim kaldı? 9 kere 1'den 9 ve eksi. Bitti mi? Hayır. Yine 3'e bölebilirsin. Ne oluyor cevap? Eksi 1 bölü 3 olmuş oluyor. Tamam mı? Anladığınızı düşünüyorum. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Ve geçiyorum. Şimdi çok güzel bir bayrak resmimiz var. Bana diyor ki genişlik G olsun. Boy uzunluğunu bulmak için genişliği 3 bölü 2 ile çarp. Mesela çapı bulmak için 1 bölü 4 ile çarp. İşte bunu bulmak için böyle böyle bunları yap diyor. Formül gibi bir şey vermiş bana, değil mi? Yani ben mesela G'ye 5 dersem burada gidip G yerine 5 yazmam gerekir. Ya da G'ye işte 10 dersem burada da gidip G yerine 10 yazmam gerekir gibi. Bana bakıyorum şimdi aşağıda ne veriyor? Diyor ki genişliği 60 olsun mesela, G'ye 60 al diyor. Bayrağın boy uzunluğunu bul. Şimdi boy uzunluğu bu formüldü. O zaman ne yapacağım bakın. G çarpı 3 bölü 2. Ama G yerine 60 yazmam lazım. 60 çarpı, bu biraz çirkin oldu bir dakika. 60 çarpı 3 bölü 2 yapıyorum arkadaşlar. O zaman 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 30. 30 kere 30'dan cevabım ne oldu mesela? 90 santimetre oldu. Burada yerine koyuyoruz yani, tamam mı? Şimdi genişliği 20 olan bayrağın, nasıl yazmış, yazamamışlar. Bayrağın dış çemberin çap uzunluğu. Bakıyorum. Şimdi nerede? Dış çemberin çap uzunluğu şurası değil mi? Burada ayın. Bayraktaki ay. Ben de yanlış yazdılar sanıyorum. G çarpı 1 bölü 2 bak. O zaman G 20 ise 20 çarpı 1 bölü 2. İç çemberinin çap uzunluğu diyor bu sefer. İç çemberinin bak, iç çemberinin çap uzunluğu ne? G çarpı 2 bölü 3. Yani 20 çarpı 2 bölü 3 değil mi?
Bu bundan kaç fazladır diyor. Hemen ne yapıyoruz? Buluyoruz. Burası nedir? 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 10. 10 kere 1'den bura 10 geldi. Yan tarafa bakıyorum. 20 çarpı 2 bölü 3 ne? 40 bölü 3. Size desem ki arkadaşlar 5 sayısı mesela 2 sayısından kaç fazla? Ne yaparsın? 5'ten 2'yi çıkarırsın. Burada da o zaman ne yapacağım? Aynı şekilde 10'dan 40 bölü 3'ü çıkaracağım. 10 kere 3 nedir? 30. Ama sanki burada bir yanlışlık var ya. Bir dakika ben. Çünkü evet bak 2 bölü 5, 2 bölü 3 değil ki, yanlış yazmışım. Böyle çıkmaması lazım çünkü. Hemen bir saniye. 20'yi 5'e böldüm. 1. Burada ne var? 4. 4 kere 2 8. 10'dan 8 çıkardım 2. Garip grup sayılar geldi ya, bir kıllandım zaten. Bunları yapmıyorum arkadaşlar. Yukarı çık aşağı gel biraz videonun estetiğini bozdu çünkü. Ben buradayım. Şimdi A bölü B diyor. Önce A'yı bulmam lazım. Sonra B'yi bulmam lazım tabii ki. Renk değiştirelim. Ne yapalım? Şu maviyle yapalım. Birincisi sabitti değil mi bölme yaparken? İkinciyi ters çeviriyordum. 4 bölü 1 çarpıyordum. 4'ü direkt 2'ye böldüğümde A ne geliyor? 2. B'ye bakıyorum. Yine birincisi sabitti. 2 bölü 3. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Bakın bunlar gitti. Bu da ne kaldı? 2. 2 bölü 2'den de cevabım ne olacaktır? 1 olacaktır diyorum. Buradayım. Bakın. Öğrendiğimiz konular hiçbir zaman unutmamıza izin verilmiyor değil mi? Yani bu neydi? Devirli sayılar. Devirliyi ondalığa çevirmem gerekiyor benim demek ki. Ne yapıyordum? Öncelikle bütün sayıyı yazıyordum. Sonra devirli sayı ya bu. Devretmeyeni dışlıyorduk. Dışlamak kötü bir şey ama biz bu konuda dışlıyorduk. Devretmeyen 0, yani hiçbir şey fark etmedi aslında. Bölü alt tarafı yazarken sadece virgülden sonraya bakıyorduk. Yani 2 ve 4'e. Devredenin ödülü neydi? 9. Bak 2 tane devretmiş ya. O zaman 2 tane 9 koyuyordum. Devretmeyen olsaydı onun içinde 0 koyacaktım ama yok. Demek ki neymiş? İlk kesrimiz 24 bölü 99'muş. Bana diyor ki bunu 6 bölü 11'e böl. Hemen birinci aynen kalır. İkinciyi ne yaparım? Ters çevirip çarparım. Bak en sevdiğim 11'e böl 1. 11'e böl 9. Tamam mı? 6. 6'ya böl 1. 24. 6'ya böl 4. Ne kaldı? Yukarıda 4, aşağıda 9 kaldı. O yüzden cevabım B şıkkı olmuş oldu. Buradayım. Size deseydim ki arkadaşlar 10'u kime bölerseniz 2 olur. Buradaki sayıyı nasıl bulurdunuz? Buradaki sayıyı. Kim o? 5 değil mi? Sen o zaman 10'u 2'ye bölersen oradakini bulabilirdin. O zaman aşağıda da aynısını yapacaksın bak. Sana burayı vermiş değil mi? Bölüneni vermiş. Cevabı da vermiş. O zaman ne yapabilirim ben? 5 bölü 12'yi 1 bölü 8'e bölerek verilmeyeni bulabilirim. Birinciyi yazdım. İkinciyi ters çevirdim. Çarptım. Şöyle yazayım da hani ilk oldu diye. İkisi de turuncu olmuş. Biraz açalım rengini.
Ne yaptım? 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Bak yukarıda 5 kere 2'den 10, aşağıda 3 kere 1'den 3 var. O yüzden cevabım A şıkkı olmuş oldu. Dördüncü sorudayım. Tamam mı? Bana diyor ki dikdörtgenin alanı bu kadar. Ne yapıyordum ben mesela? Dikdörtgenin alanını bulmak için şöyle yapayım. Burası 5 olsun, burası 2 olsun. Dikdörtgenin alanı neydi? 5 kere 2'den 10'du. Bana alanı vermiş ya. Diyelim ki size şurada şu 2'yi vermiyor. Alanını veriyor. O zaman 10'u kime bölersem 5 eder. Onu düşüneceksiniz. Alanı verdiyse bak 2 tam 2 bölü 3'ü vermiş. Bir kenarını da vermiş değil mi? 1 tam 1 bölü 15 diyor. Bunları birbirine ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Birinciyi aynen yazdım. 2 tam 2 bölü 3. İkinciyi ne yapacağım ben? Ters çevireceğim ama şimdi bu şekildeyken ters çevirebiliyor muyduk? Hayır. O yüzden arkadaşlar bunların hepsini ne yapmam lazım? Önce bileşik kesre çevirmem lazım. Hemen çevirelim. 3 kere 2 6, 7, 8 bölü 3 oldu. Sonra 15 kere 1 15, bir daha ne oldu? 16 bölü 15 oldu. Birinciyi aynen yazıyorum 8 bölü 3 diye. İkinciyi ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. Hemen yapalım. 8'e böl 1, 8'e böl 2. Bak sadeleştirmeyi hızlı yapıyorum, tamam mı? Sonra 3'e böl 1, 3'e böl 5. Yukarıda 5 var, aşağıda 2 var. Şıklarda yok. Yanlış mı yaptık? Hayır, yanlış yapmadık. Bu sefer bunu neye dönüştürmemizi istiyor? Tam sayılı kesre. Bak taktik şu. Aşağıdaki zaten hiçbir zaman değişmez. Şıklarda aşağıda 2 olmalı. Bunlar elendi. 5'in içinde 2 kaç kere var? 2, 4, 6 yok değil mi? Bak 5 yani 2 kere var. Burası 2 tam olmalı. Bak bu da gitti zaten. Sonra 2 kere 2 4 ama 5 olması lazım. Demek ki buraya 1 eklemeliyim. Cevabım ne olacaktır? D şıkkı olacaktır diyoruz. Hemen buradaki sorumuzu yapıyoruz. Şimdi önce ben bir B'yi bulayım. Bak burada hiç tam yok değil mi? Çünkü 0'ı geçmiş ama 1'i geçememiş. Yani basit kesir. Kaça bölmüşüm bakıyorum. 1, 2, 3'e bölmüşüm. Burası birincide. Yani B 1 bölü 3. A'ya bakacağım. Şimdi bakın bu eksi 1 tam olmuş A değil mi? Eksi 1 tamı var. Sonra kaça bölmüş? 1, 2, 3, 4'e bölmüş ve A'yı üçüncüde almış. A bölü B diyor bana. Ama ben önce A'yı bir ne yapayım arkadaşlar? Bileşik kesre çevireyim. 4 kere 1 4, 3 daha 7 bölü 4 ama başında eksi var. Şimdi A buydu, B buydu. Eksi 7 bölü 4'ü ne yapacakmışım? 1 bölü 3'e bölecekmişim. O zaman birinciyi aynen yazarım. İkinciyi ters çevirip çarparım. Buradan da cevabım eksi 21 bölü ne gelir? 4 gelir.
Bu sayfadaki son sorumuzdayız. B'yi bulun diyor. Öncelikle biz bir A'yı bulalım. Sonra B'yi zaten buluruz. Hemen renk değiştirmek istiyorum. Bayağıdır mesela pembeyle yazmadık. Şimdi A'yı bulacağım. Birinciyi aynen bırakıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 3 kere 2'den 6. A demek ki 6'ymış. O zaman git burada A yerine 6 yaz. 6'yı da çirkin yazdım. Siz güzel yazın. Yine ne yapacağım? Birinci aynen kalacak. 2 bölü 3 duracak. İkinciyi ters çevirip çarpmam lazım. Yani 6'yı 1 bölü 6 yapmam lazım. O zaman bak 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3. Yukarıda 1 kere 1'den 1, aşağıda 3 kere 3'ten ne var? 9. Hemen bakıyorum. Cevabım A şıkkıymış diyorum. Tamam mı? Bu sayfamızı da bitirdik. Şimdi bakayım ne kadar kalmış. 1. Aa, tamam, sadece bu sayfamız kalmış arkadaşlar. Buradan da hemen yapalım. Bak burada çok soru çözmek aşırı önemli bir konu. O yüzden lütfen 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 çok dikkat edin. Bak bölme çizgim nerede? Burada. Birinci, ikinci. Ne yapacağım? Şöyle büyüteyim. Birinciyi aynen yazacağım. Eksi 10 bölü 12. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Eksi 15 bölü 12. Şimdi bakın siz bazen inatla şunu yapmak istiyorsunuz. Yukarıyı çarpayım 150, aşağıyı çarpayım 144. Şıklarda yok. Sonra bir de onu sadeleştirmekle uğraşıyorsunuz. Hayır. Önce böyle böyle sadeleştirin ki işiniz daha kolay olsun. Tamam mı? Hemen bakıyorum mesela. Ben burayı 3'e bölsem 5, burayı 3'e bölsem 4. Sonra burayı 2'ye bölsem 5, burayı 2'ye bölsem 6. Artık sadeleştireceğim bir şey kalmadı. Eksi ile eksinin çarpımı zaten artı olur. Bak cevabın artı olması lazım. Hepsi artı. 5 kere 5 25. 6 kere 4 24. O yüzden cevabım ne çıktı? Bak hemen B şıkkı çıktı. Anlaştık mı? Geçiyorum. Ne yapacağım? Bölü nerede şimdi? Bu bölümü gerçek, bu bölümü hani o ana kesir çizgimiz hangisi onu bulmaya çalışıyoruz. Demiştim ya eşittirin yanında. Eşittir yoksa buradaki bölmelerin hemen yanındadır. Bak bunlar birbirinden ayrılacak. Yani birinci 3, ikinci 1 bölü 2. Ya da birinci 4, ikinci 1 bölü 4. Bir sileyim şunları. Öncelikle hemen şurayı yapmak istiyorum. Mor kısmı yapalım. Birinci aynen duracak değil mi? İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 3 kere 2'den 6 geldi. Sonra şu turuncu yeri yapalım arkadaşlar. Renkler birbirine uymadı ama olsun. Birinci aynen duracak 4. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 4 bölü 1'den bu da 16 geldi. Bak birinci 6, ikinci 16. Ne yapacağım şimdi ben? Şu arada bölme vardı değil mi? Bunları birbirine böl diyordu. 6 bölü 16. 2 ile sadeleştirirsek 3 bölü ne olacak? 8 olacak. Yani cevabımız A şıkkı çıkmış oldu. Yine bak geldim. Bunlar çok adımlı işlemlere birazcık böyle giriş, hafif giriş yapıyoruz aslında. Çünkü bundan mesela 3 tane, 4 tane yapacağız çok adımlı işlemlerde ve O kadar zevkli ki. O kadar zevkli ki yani. Başka bir şey söylemeyeceğim size. Çok zevkli. Bulmaca çözüyor gibi olacağız. Bölme işleminin yanındakiler nedir? Ana kesir çizgimizdir. Birinci bu, ikinci bu. Hemen burayı yapalım. Renk değiştireyim. Birinci aynen duracak. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 1 bölü ne oldu? 20. Sonra burayı yapalım. Birinci aynen duracak. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Burası da ne oldu? 20. Bana bunları böl diyordu. Yani 1 bölü 20'yi 20'ye bölmemi istiyor. O zaman yine birinci aynen duracak. İkinciyi ters çevireceğim, çarpacağım. 45 kere söylüyorum ki papağan gibi aklınıza gelsin. Böyle artık rüyalarınıza gireyim. O zaman yukarısı 1. Aşağısı ne olacak? 400 olacak. Cevabıma bakıyorum. Cevabım A şıkkıdır diyorum. Son 3 sorumuz kaldı arkadaşlar. Geldim. Birinci aynen duracak bak yine. Hiç üşenmiyorum. Birinci aynen duracak. Eksi 24 bölü 36. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Yani çarpı 8 bölü 3. Ne yapıyoruz? Böyle mi bırakıyoruz? Hayır. Hemen sadeleştiriyoruz. 4'e böl 8'i 2. 36'yı 4'e böl 9. Sonra 3'e böl 1. 24'ü 3'e böl 8. Sadeleştirecek bir şey kaldı mı? Kalmadı. 8 kere 2 16, 9 kere 1 9 ama bir tane eksimiz olduğu için cevabım nerede cevabım? D şıkkında. Anlaştık mı? Geldim 11'e. Hemen şunu bir siliyorum ve yeşilimi alıyorum. Ne yapıyorum? İşlemi yapıyorum. Sadeleşecek bir şey var mı? Öncelikle şuraya bir bakalım arkadaşlar. Sadeleşecek bir şey var mı? Var. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. Sonra 2'ye böl mesela 4'ü. 2'ye böldü. Hatta 4'e 2'ye bölme. Direkt 4'e bölsen 1. 4'e bölsen ne olacak? 2. Bak şimdi bu tarafta ne kaldı? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 5 kaldı. Yani 1 bölü 10 kaldı. O zaman diğer tarafın cevabının da 1 bölü 10 olması gerekiyor değil mi? Yani ben bak şimdi 1 bölü 10 eşittir A bölü B çarpı 2 bölü 5'miş. Ben sana deseydim ki 20 eşittir. Soru işareti yapayım. Soru işareti çarpı 5. Yine burada soru işaretini nasıl bulacaktın? 20'yi 5'e bölecektin. O zaman bu kısmı bulmak için de 1 bölü 10'u kime böleceksin? 2 bölü 5'e. Hemen yapıyorum. 1 bölü 10 çarpı 5 bölü 2. Sadeleştiriyorum. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2, 1 bölü 4 oldu. Demek ki A bölü B neymiş? 1 bölü 4'müş. Bana A artı B'yi soruyor. 1 artı 4'ten cevabım ne gelecektir? 5 gelecektir.
Şimdi son sorumuzdayız. Arkadaşlar desem ki şunu kapatayım. Benim bu şişede, reklam mı bilmiyorum da o yüzden. Benim bu şişede 10 litre suyum olsun. Tamam, bunu kocaman düşünün. 10 litre suyum var. Ben bu 10 litre sudaki şişedeki suyu bu bardağa boşaltacağım. Bu bardakta 2 litre alıyor. Kaç tane bardak lazım? 10 litreydi. Bu da 2 litre alıyor. Düşün. Onu 2'ye böleceksin. Bana da diyor ki bu soruda şimdi. Senin bu kadar litre suyun var ve sen bu suyu 1 bölü 5 litrelik bardaklara dolduracaksın. O zaman sana burada bölme işlemi yap demiyor mu? Değil mi? 3 tam 2 bölü 5'i neye böleceğiz? 1 bölü 5'e. Ama öncelikle bunu bileşiğe çeviriyoruz. 5 kere 3 15, 2 daha 17 bölü 5. 17 bölü 5'i 1 bölü 5'e böleceğim. Bak hiç işlem yapmadan da şunu düşün. 17 bölü 5 litre 1 bölü 5 1 bölü 5 giderek 17 bölü 5'e ulaşmak istiyorsun. Cevap zaten 17 çıkacak. Ama biz yine de işlemimizi yapalım. 17 bölü 5 çarpı 5 bölü 1'den bunlar gider. Cevabım ne kalır? 17 kalır arkadaşlar. Çok dakiyiz, böyle tam 25 dakikada falan bitirdik. Bir sonraki dersimizde çok adımlı işlemler yapacağız. Aşırı zevkli olduğuna yemin edebilirim. Ayrıca ispatlayabilirim size. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derse kadar hoşça kalın.